Sevgili öğrenciler, bir kodlamalı kimya videosunda daha birlikteyiz. Bu videomuzda sizlere atom modellerinden, yani atom teorilerinden ve tarihsel gelişimlerinden bahsedeceğiz. Şimdi bilimsel atom teorilerine geçmeden önce bu atom fikri ilk ne zaman ortaya çıktı ve daha sonra bilimselliğe nasıl dönüştü ona bakalım. Yazılı tarihe göre milattan önce 460 yılında, dikkat edin, milattan önce 460 yılında ilk kez atom fikrini ortaya atan kişi Demokritos'tur. Demokritos'tan da önce atomla ilgili fikir ya da görüşler olmuşsa da yazılı tarihe göre ilk atom fikrinin Demokritos'a ait olduğu kabul edilmiştir. Ve bu tarihten 2263 yıl sonra, yani 1803'te Dalton ilk bilimsel atom teorisini ortaya atmıştır arkadaşlar. Dikkat edin, İlk bilimsel atom teorisi. Yani Demokritos'la Dalton'u bu konuda karıştırmayalım. Demokritos'unki ilk fikir, Dalton'unki ise ilk bilimsel teori arkadaşlar. Dalton atom teorisinde arkadaşlar, Dalton atom içi dolu bir küredir ve parçalanamaz demiştir. Biz onu günümüzde arkadaşlar bilardo topuna benzetebiliriz. Aynı zamanda Dalton katlı oranlar yasasıyla da isim yapmış bir kimyacıdır. Dalton'dan sonra Thomson geliyor arkadaşlar. Dalton atom içi dolu bir küredir demiştir ama içinden bahsetmemiştir. Thomson ise sürtünme ile elektriklenme, elektroliz olaylarından yola çıkarak atomların içerisinde yüklü parçacıkların olabileceğini ortaya koymuştur. Yani atomda elektriksel yüklerden ilk bahseden kişidir. Bu elektriksel yükler ne arkadaşlar? Tabii ki de artı ve eksi. Burada Thomson atomun küresini pozitif ve bu kürenin içerisinde de negatif yüklerin dağıldığını söyler. Yani burada biz pozitif yüklü küreyi kek hamuruna, içinde dağılmış olan eksi parçacıkları da üzüm parçacıkları olarak görürsek günümüzde Thomson atom modeli üzümlü kek atom modeli olarak da bilinmektedir arkadaşlar. Thomson'dan sonra, ki Thomson'ın yetiştirdiği bir öğrencidir Rutherford, hocasının bahsetmediği bir şeyden bahsetmiştir. Artı yüklü küre olmadığı ya da artıların küreye dağılmadığı, artıların atomun merkezinde çok küçük bir hacimde ve yoğun bir bölgede toplandığını, ki bu bölgenin de arkadaşlar görüldüğü üzere çekirdek olduğunu dile getirmiştir. Yani İlk çekirdekli atom modeli de Rutherford tarafından ortaya atılmıştır. Artı yükler çekirdekte merkezde, eksi yükler ise çekirdek dışındadır. Ama dikkat edin, burada herhangi bir yörünge kavramından bahsetmiyor. Yörünge kavramından ilk bahseden kişi Bohr'dur arkadaşlar. Bohr atom modeli ilk yörüngeli atom modelidir. Yani Bohr der ki elektronların belli enerjileri vardır ve bu enerjilere göre belirli yörüngelere yerleşirler ve bu yörüngelerde çekirdeğin etrafında dönerler şeklinde bir atom teorisi ortaya atıyor. Ve biz günümüzde bunu güneş sistemine benzetebiliriz. Yani çekirdek güneş, elektronları da dünya ve diğer gezegenler olarak görebiliriz arkadaşlar. Arkasından modern atom teorisi geliyor. Tabii ki modern atom teorisi bir anda oluşmadı arkadaşlar. Burada çeşitli bilim adamlarının, özellikle de fizikçilerin çalışmalarından yola çıkarak modern atom teorisi denilince ilk olarak Schrödinger ve Heisenberg isimleri aklımıza gelecek ki Schrödinger 39 yaşında, Heisenberg 22 yaşında modern atom teorisini ortaya atan kişilerdir. Ki Schrödinger ve Heisenberg Planck'ın, Einstein'ın ve de Broglie'nin önemli fikirlerinden yola çıkarak modern atom teorisini geliştirmişlerdir. Peki modern atom teorisinde durum nedir? Bohr atom modelindeki gibi belirli yörüngelerin olmadığı, Heisenberg'in zaten belirsizlik ilkesinde de geçen elektronların aynı anda hızlarının ve yerlerinin tespit edilmesi mümkün değildir. Ancak elektronların bulunma ihtimalinin yüksek olduğu bölgeler vardır ki bu bölgeler dikkat ederseniz koyu. Ama sadece o bölgelerde bulunmak zorunda değil elektronlar. O bölgelerin dışına da, o bölgelerin arasında da ne yapabiliyor? İhtimal düşük olsa da gelebiliyor. İşte biz bu elektronların bulunma ihtimalinin yüksek olduğu bölgelere elektron bulutu diyoruz arkadaşlar. Ve dikkat ederseniz ilk elektron bulutlu atom modeli olarak da geçer. Ki biz bu elektron bulutlarına günümüzde arkadaşlar orbital adını veriyoruz. S, P, D, F şeklinde de anlatıyoruz. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Başka bir videoda görüşene dek esen kalın, iyi çalışmalar arkadaşlar.
Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım.